Herkese merhaba sevgili dostlarım. Bugün yine aklımdaki kişi an itibariyle ne düşünüyor yapacağız. Kolektif bir açılımdır. Yalnız sizlere şunu belirtmek istiyorum. Beni seven de var, sevmeyen de var. Sevmiyorsanız izlemeyin. Bakın saçma sapan yorumlar yapıyorsunuz. Gülüp geçiyorum inanın ki başkalarıyla uğraşacağınıza, başkalarına gözünün üstünde niye kaş var diyeceğine, benim konuşmamı eleştireceğine kendinle ilgilen, kendinle zaman geçir. Bak bakalım neden mutsuzsun, neden insanlarda kusur arıyorsun. Beni izlemek zorunda değilsiniz. Sevmiyorsanız izlemeyin. Uyumlandıysanız da abone olun, bol bol paylaşın. Çok fazla para kazanmıyorum yani kıskanmanıza gerek yok. Okey. Bir arada birisi yine yeni başlayan tarotçulardan bir arkadaş beni hedef edindi. Köpeğim var. Evet, havlayacak da tabii ki. Benimle beraber de olacak. Benim konsantremi falan bozmuyor. Rahat olun. Olur mu? Ben kendi halimde ilerliyorum. Olumsuz eleştirileriniz okey, başımın üstüne. Ama sizin söylediğiniz açılımları da yapıyorum. Bunu gayet iyi biliyorsunuz. Ne tarz yardım istiyorsanız yapıyorum sizlere. Hayvanda bakıyorum. Dışarıda da bakıyorum. Elimden ne geliyorsa onu yapıyorum. Ben kendi halimde yaşıyorum sevgili dostlarım. Evimden çok fazla çıkan bir insan değilim. Burada hem sizlere faydalı olmak istiyorum. Ara ara astroloji çalışıyorum. Sizleri daha iyi yönlendirebilmek amacıyla. Ve burada bakın tarot kartlarım, ben nasihat da vermiyorum aynı zamanda. Yanlış değerlendirmeyin. Tarot kartlarım ne diyorsa onu söylüyorum sizlere. Anlaştık mı? Hadi bakalım, benimle uyumlandıysanız abone oluyoruz, destek veriyoruz, paylaşıyoruz. Gerisi sizde. Evet, kehanet kartlarından hemen bir tane çekiyorum. Aklımdaki kişi an itibariyle benim hakkımda ne düşünüyor? Evet, bugün telefonu farklı koydum. Destek kağıdını hemen verdi bizlere. Evren ile bir bütün ol, tüm evrene sevgiyle bak. Evren seni destekliyor. Sadece senin canını acıtmış olanları affetmen gerekiyor. Affedemediğin herkesin yükü senin üzerinde bir blokaj halinde kalır. Bu neyi anlatıyor bizlere sevgili dostlar? Aklımdaki kişiyle ilgili yaşamış olduğumuz sıkıntı ve problemler ve geçmiş.
Geçmişte size yaşatmış olduğu sıkıntı ve problemler burada, evet hemen direkt yine geçmiş ve gelecek vermiş olduğunuz mücadeleler çıkmış kendisiyle ilgili. Belki evli de olabilirsiniz sevgili dostlar. Kendisiyle ilgili vermiş olduğunuz mücadelenin sonucunda başarı mı sizinle beraber oldu, yoksa o tartışmalar tam böyle ciddi kararlar aldığınız esnada tartışmalar olmuş. Belki aldatılmış olabilirsiniz sevgili dostlar veya yalanlarla karşılaşmış olabilirsiniz. Zaten en çok canınızı acıtan da bu. Daha sonrasında tekrardan size yönelme söz konusu ama burada onun tavır ve davranışlarını çocuk gibi kabul edelim. Çünkü ne istediğini bilmeden hareket eden bir aklımdaki kişi var. Evet, bu beraberliğiniz daha tamamlanmamış. Birbirinize vermiş olduğunuz emekler var. Başkalarıyla tam net olarak yapamıyorsunuz. Yine birbirinizi düşünüyorsunuz. O da seni düşünüyor. Fakat o birazcık daha güçlü çünkü çocuk gibi anı değerlendiriyor. Kin tutmuyor. Yaptığı yanlışları pek fazla önemsemiyor veya görüp anlayamıyor. Buradaki aklımdaki kişi sizi gerçekten çok fazlasıyla yoran bir kişi. Şu an ayrı da olabilirsiniz sevgili dostlar. Çünkü burada birbirinizi merak etme, o ne yapıyor, işte seninle ilgili neler yapmış olduğuna bakıyor. Tekrardan geldiğinde tekrardan onunla görüşecek olduğundan gerçekten o kadar emin ki senin hakkında bunları düşünüyor. Seninle ilgili çok emin ama sen onun çevresini, ortamını, belki dayısını, belki bir aile bireylerinden, akrabalarından birisini fazla haz etmiyorsun. Çünkü çok fazlasıyla onun etkisi altında kalıyor. Bir aile bireyinin etkisi altında kalıyor. Ve sen ne yapacak olduğunu şaşırmış bir vaziyettesin. Hem kendini yalnız hissediyorsun, hem geçmişin olumsuz etkileri altındasın. Burada ne yapman gerekiyor? Depresyondan çıkman için. Depresyondasın. Evet, şöyle telefonu çevireyim. Depresyonda olduğun için düzgün karar veremiyorsun. Kendine kıymet vermen çok önemli. Evet, burada senin de aile bireylerinin olmuş olduğunu ve bu ilişkiden olumsuz bir şekilde etkilenmiş olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bir annen arayıp bu ilişkinin bitmesi için baskı yapmış olabilir veya baba, bir aile büyüğü, atalardan birisi. Çünkü tartışıyorsunuz. Bakın bu ilişkiyle ilgili sizin kendi yuvanızda, evinizde huzursuzluk, sizin hayatınızda huzursuzluk, bunları yaratmış. Ama siz vazgeçemiyorsunuz. Hala o tarafa doğru bakıyorsunuz. Peki hayatınıza başka birisi girdiğinde Neden hemen hayatı ona ağır geliyor? Neden sizi kaybetme korkusunun içine dalıyor ve aile bireylerinden bir kişi de sizi çok fazlasıyla destekliyor. Desteklediği için de onunla da bir ara arası açılmış. Hayır, görüşmeyeceksin bu kişiyle demiş. Yani çok çarpışmalarınız olmuş. Hem seni merak ediyor, hem seni bırakmıyor, hem senin arkandan dedikodular yapıyor. Çok tehlikeli. Aile bireyleri seni gerçekten severken, sana değer verirken, senin yapıcılığını severken bir anda aile bireyleri de sana bir daha gelme, oğlum veya kızım böyle istiyor dedikten sonra tekrardan seni takibe alması, tam da sen kendi hayatını düzene sokacakken, bak düzene sokuyorsun, ona ağır geliyor. Bir aile bireyi nasıl olacak? Her şey bir keşmekeş. Her şey birbirine girmiş. Tamam, ayrısınız. Tekrardan birleşme durumunuzu da göstermiş burada. Seni çok fazlasıyla kararsız bırakıyor. Yeni başlangıçlara geçmen gerekmiş olduğunu gösteriyor sevgili dostum. Çünkü kendine yeni bir hayat kurmak üzereyken tekrardan senin hayatına girip bu düzenini bozmuş. Halbuki senin hayatına giren kişi gerçekten çok da iyi bir kişiymiş. Sana acı vermemiş. Acıdan besleniyorsan bu kişiyle devam et. Acıdan beslenmek, sürekli üzülmek hayatın akışını kaçırmaktır. Bu değil midir? Yeni başlangıçlara girmen gerekiyor. Aşkla ilgili hayatının çok fazlasıyla olumsuz olmuş olduğunu gösteriyor. Bu kişiyle barıştıktan hemen sonra tekrardan bir acı yaşayacaksın sevgili dostum. Yani şöyle söyleyeyim, okunmuş kitabı tekrar okuyacaksın. Bu sefer canın daha çok yanacak. Çünkü hala onun için fedakarlık yapmaya devam ediyorsun. Hala maddi yönden imkanlarını onun için kullanıyorsun. Hem arkadaşız diyor, hem paylaşımlar istiyor. Hem kendi hedefi farklı yönlere gitmek, belki bir yurt dışına gitmek ve hedeflerinin, ideallerinin içinde senin olmaman senin canını yakıyor zaten. Çok üzgünüm. Tekrardan bir ayrılık söz konusu olacak. Burada aklımdaki kişi, evet sen benim için değerlisin, seni paylaşmıyorum ama seninle ilgili de gelecekte herhangi bir şey düşünmüyorum tarzında gösteriyor.
Devam ediyoruz. Güzel kağıtlar, güzel kartlar çıktı ama burada bakın anlatmak istediği şu. Kendi hayatınla ilgili yeni başlangıçlara hazırlıklı ol. Çünkü ben yeni başlangıçlar yapacağım ve beklediğim bir haber olumlu bir şekilde gelecek. Belki yurt dışından bir iş, şehir dışından bir iş. Tekrardan uzaklaşmanız söz konusu olacak. Ara ara istediğinde telefonla görüşebilirsin. Onunla buluşabilirsin. Bunda herhangi bir sıkıntı söz konusu değil. Ama sana da çok fazlasıyla ümit vermiyor aslında. Evet, ayrılmana neden olmuş diğer kişiden ki tekrar söylüyorum çok iyi bir kişiymiş. Sana gerçekten değer vermiş, acı vermemiş. En önemlisi bu. Ama şu an aklımdaki kişinin senin için yapmış olduğu hareketler ve düşünceler ki kartlarını açık oynuyor. Tamam, daha öncesinde aldatmış, yalanlar var. Acı çektirmiş ama şu anda da kartlarını açık bir şekilde oynuyor. Kendini bundan dolayı çaresiz hissediyorsun. Yani sonuçta yine ayrılık olmuş olduğunu zaten görüyorsun. Bunu da biliyorsun. Onunla geçirecek olduğun her an aslında senin için önemli, mutlu oluyorsun, onu görüyorsun. Ama gidecek olduğunu düşündükçe de üzülüyorsun, gitmesini istemiyorsun. Belki olumsuz dualar ediyorsun. Aklımdaki kişi de çok sabırlı. Diyor ki ben evet sana çok değer veriyorum. Sen de sabırlı ol. Ben gideceğim, kendime göre düzenimi kuracağım. Ve gidiyor biliyor musunuz? Destek alıyor, yardım alıyor. Burada yine tekrardan kehanet kartımın söylediğine geliyoruz. Evrenle bir bütün ol. Sen onu koşulsuz bir şekilde seviyor olabilirsin. O da iyi birisi. Çünkü kartlarını açık oynuyor sana karşı. Sadece çok fazla uyumlu değilsin. Senin yolunu aydınlatmış olduğunu düşünüyor bu arada aklımdaki kişi. Sana ışık olmuş olduğunu, seni hatalardan döndürmüş olduğunu düşünüyor. Yani sana değer veriyor ama seninle bir gelecek düşünmüyor. İkinci kez bir araya geliyorsunuz. Tekrardan tartışma, üzülme, tekrardan ayrılık, tekrardan konuşma. Burada <clears throat> bumerang gibi olmuş. Atıyorsun, geliyorsun, atıyorsun, geliyorsun. Bu tarz bir ilişkide biliyorsunuz ki duygusal bağlar kopuk oluyor. Artık bencillik dönemine geçiliniyor. Size değer verdiğini göstermeye çalışsa da bu değer mi?
Sizce değer mi veriyor gerçekten? Sen başka birisini bulduğun anda kendi hayatını düzene sokmak istediğinde hayallerini yıkmış olan bu kişi tekrardan gelip de hayatını değiştirmesi. Şimdi sıfır başlangıçlara o da geçiyor. Yeni başlangıçlara sen de geçiyorsun sevgili dostum. Bunu bilerek yaşarsak üzülmeyeceğiz, acı çekmeyeceğiz. Anlaştık mı? Aklımdaki kişi bir şekilde kopukluk yaşayacak. Verdiği sözleri şimdiye kadar gerçekleştiremedi. Seni üzdü, hayallere kapıldın ama şu anda da kartlarını açık oynuyor. Yani sen onu suçlamaya kalkıştığın an ben sana gerçekleri söyledim diyecek. Ben seninle arkadaş olarak devam etmek istediğimi söyledim sana diyecek. Nasıl yapacaksınız? Çok ayrı düşünüyorsunuz. Lütfen bu konuda dikkatli olalım. Siz de kartınızı açık oynayın. O şu an kartları açık bir şekilde oynuyor. Siz koşulsuz onu her şekilde, her haliyle seviyorsunuz. Harekete geçmek istiyorsunuz ama ne yapacak olduğunu da bilmiyorsunuz. Zor bir ilişki, lütfen kendi düzenini, kendi hayatını kurmak için çaba göster. Üzgünüm. Burada sonuç ayrılık, sonuç hedefler, hedef konusunda başarı ama aşk konusunda başarısızlık veriyor. Yarın öbür gün kaybettiğinde, o gittiğinde ben kendimi yalnız hissediyorum deyip onu beklemek istiyorsan da karar senindir.